Ne yapıyorsun sen tepelerde?
Çocuklara işte şey nevresim yastık çıkarıyorum.
İn aşağı oradan, ben hallederim.
Ya niye?
Bebek karnında çıkma şuralara Aslı.
Dikkat ediyorum ben, sen merak etme.
Al.
Bak hepsini indiriyor ya.
En son yaptığın şey dikkatli olmak değil mi? Hayatta her şeye bodozlama dalıyorsun zaten.
Huyum kurusun. Neyse çocuklar yorgun, hemen yaparım yataklarını, uyurlar. Yazık, çok üzüldüm onlara da.
Herkes kendi seçimini yaşıyor doktor.
Tek istedikleri kendilerine yetecek bir hayat kurmak Ferhat. Bizim de buna benzer hayallerimiz vardı gerçi.
Ama olmadı değil mi? İşte her zaman hayaller olmuyor doktor. Hayat zor.
Hayat zor değil. İnsanlar zor.
Bana mı zor diyorsun?
Çabalamıyorsun Ferhat. Bir aksilik oluyor. Hemen kaçıyorsun. Bu çocukların hiçbir şeyleri yok. Bir çantaları var. Onun içinde de sevgileri var, aşkları var. Başka da hiçbir şeyleri yok. Kalsalardı, pes etselerdi hayat daha mı kolay olacaktı onlar için sence? Hadi bir şey söyle.
Öyle girdik ama kusura bakmayın.
Yok yok önemli değil. Biz de size yatak hazırlayacaktık işte.
Ben de yardım edeyim. Mustafa hadi.
Yok canım, hallederim ben.
Ne kadar yakışıyorsunuz birbirinize. Eminim düğününüz de çok güzel olmuştur.
Çok güzel oldu gerçekten.
Hemen evlenmeniz olur dediler mi abi? Aslı ablayı istedin değil mi?
İstedim kardeşim, abisi de hemen verdi. Sıkılmış da kendisinden biraz.
Öyle başına kaldım işte. İstesen de kurtulamıyorsun, atamıyorsun başından. Gördün mü? Bak sen.
İnsan sevince kurtulmak ister mi abla? Baksana Ferhat abi de seni çok seviyor.
Bilmem. Ona soralım bakalım. Ha Ferhat abisi?
Severiz tabii kardeşim. Bizim için sıkıntı yok.
Şanslıymışsınız. Her şey yolunda gitmiş. Allah ayırmasın. Vallahi benim babama sorsanız her şey zor. Senin baban sana destek olmuştur abi aslan oğlum evleniyor diye.
Siz şimdi nikahınız falan da yoktur. O yüzden birlikte yatamazsınız. Sen geç Aslı ablanla yat. Sen de gel bakayım benimle.
Bu bilardo masasının yanında dolap var ya.
Ha.
Onun kapağını açıyorsun, altında kasa var. Şurada şifre var bak. Ezberle, at bu kağıda. Parayı alıyorsun, geliyorsun. İş basit.
Hı. Seni çok fena köşeye sıkıştırmışlar. Bayağı panik olmuşsun. Yoksa bu kadar paniklemezsin.
E Cüneyt de arada yaş tahtaya basıyor canım.
Hı.
Allah Allah. Hı.
Benim bu işten kârım ne olacak?
Aşk olsun ama ya. Kızım anca beraber kanca beraber demedik mi? Beraber çıkmadık mı bu yola? Uçup gideceğiz buradan kızım. Daha ne olsun?
Diyorsun.
Ha?
İyi tamam o zaman. Ama Aslı konusunda çok ciddiyim. Yaptıklarını burnundan fitil fitil getirmeden şuradan şuraya gitmem Cüneyt. Sonra bebişim sen nereye ben oraya.
Ya var ya sen o parayı al gel. Ondan sonra Aslı'ya ne yapıyorsan yap. Umrumda değil. Bana ne? Parayı al gel, uçalım gidelim buradan. Benim tek derdim o.
Hallederiz.
Baba. Sen benim babam değilsin.
Senin baban benim oğlum.
Ferhat yapma! Ferhat! Ferhat ne yaptın? Ferhat ne yaptın?
Ba baba, baba, baba.
Ne yaptın? Bas yarasına bas.
Baba, baba. Baba affet beni. Affet baba beni.
Ferhat. Mustafa.
Abla günaydın.
Günaydın. Ferhat'ı gördün mü?
Ben uyandığımda yoktu Ferhat abi.
Allah. Ferhat.
Durma orada, kıymık sıçrar.
Bir şey olmaz.
Hep inat değil mi? Berber Necdet de senin gibi inatçıydı. Eğer beni Namık'a verseydi canından olmayacaktı. Gülsüm de Yiğit de babasız kalmayacaktı. Yiğit bana söylemişti ama. Ben beyazım, sen siyahsın. Kimin oğlusun dedi bana. İşte ne Namık olabildim ne de Berber Necdet.
Kimse olmana gerek yok Ferhat. Yok. Sen Ferhat'sın. Benim kocamsın. Çocuğumun babasısın. Sevdiğim adamsın. Başka biri olmana gerek yok zaten.
Berber Necdet'in canını vermesine değdi mi peki? En korktuğu şey oldu. Elime silah aldım, can kıydım. Oysa o bir karıncaya bile kıyamazdı, vicdanlıydı. Bense azılı bir katil oldum işte. Dedik sana değil mi orada durma diye.
Tamam, yok bir şey. Yok bir şey.
Yok değil mi bir şey? Gel geçelim.